Bağlanacak, bağlanacak. En son 1, 2, 3.
Nasıl düştü buraya be doğru?
Direksiyon hakimiyetini kaybetmiştir hanımefendi.
Ya da uyudu mu acaba?
Hayır yok, uyumamış. Sağ olun. Uyanık ya.
Burada buraya, hayır hayır. Buraya gelirsen diyorum uyudu mu geçti mi?
Bilemiyoruz şimdi.
Buraya çıkması için değil mi? Bayağı bir zaman var baksana.
Tabii, tabii.
Şey arkadan birisi bir şey yaptı.
Kalsın abi, indir bak. Bekle abi. Bekle, tamam. Komutla birlikte abi. Kendi başımıza değil. Tamam. Komutla birlikte. 1, 2, 3.
Olay gören var mı?
Bak ellerini göbeğine birleştir abi. Ellerini göbeğine.
Bak arabaya doğru. Ayaklar kurtardı tamam. Biraz yukarı yukarı. Çek.
Hadi. Şu şeyler bizim galiba.
Bağlanacak, bağlanacak. En son 1, 2, 3.
Nasıl düştü buraya be doğru?
Direksiyon hakimiyetini kaybetmiştir hanımefendi.
Ya da uyudu mu acaba?
Hayır yok, uyumamış. Sağ olun. Uyanık ya.
Burada buraya, hayır hayır. Buraya gelirsen diyorum uyudu mu geçti mi?
Bilemiyoruz şimdi.
Buraya çıkması için değil mi? Bayağı bir zaman var baksana.
Tabii, tabii.
Şey arkadan birisi bir şey yaptı.
Kalsın abi, indir bak. Bekle abi. Bekle, tamam. Komutla birlikte abi. Kendi başımıza değil. Tamam. Komutla birlikte. 1, 2, 3.
Olay gören var mı?
Bak ellerini göbeğine birleştir abi. Ellerini göbeğine.
Bak arabaya doğru. Ayaklar kurtardı tamam. Biraz yukarı yukarı. Çek.
Hadi. Şu şeyler bizim galiba.